Bugün Türk siyaset tarihine hizmete sevdalı insanların kurduğu AK Parti'nin doğum günü olarak geçecek. Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Merhabalar Sayın Cumhurbaşkanım. Ben Tolga Göğebakan.
Merhaba.
Ege Üniversitesi'nden geliyorum. Kanal İstanbul projesiyle ilgili <clears throat> internette birçok haber okuyoruz. İşte eleştiren, işte çok iyi olduğunu söyleyen. Ben bununla ilgili hiç kendim araştırma yapmadım. Çünkü akademik çalışmalarıma zaman ayırdığım için. Sizden bunun detayını öğrenmek istiyorum.
Yani Kanal İstanbul konusu aslında on bir yıllık bir proje. Benim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığım döneminde attığımız bir adım. Kanal İstanbul'la ilgili bir adım atmamız şart. Neden? Çünkü İstanbul Boğazı bir defa çevre katliamı için her an bir tehdit. Özellikle de virajlar noktasında İstanbul Boğazı'nın bir özelliği var. Ve tabii gemiler bazı yerde yani dümen kilitlenmesi dediğimiz durumla karşı karşıya kalabiliyor. İcabında manevrayı yapamaz hale geldiği yerler oluyor. Biliyorsunuz birçok kere İstanbul Boğazı'nda kazalar oldu. En son bir Rus savaş gemisi orada biliyorsunuz maalesef bir kaza ile karşı karşıya kaldı. Bir zamanlar bir Roman tankeri İstanbul Selimiye'de maalesef bir yangınla bir tehdit oluşturdu ve yedi ay civarında o Roman tankeri orada yandı. yedi ay civarında. Aynı şekilde Kandilli'de mesela bir kuru yük gemisi geldi sahile bindirdi. Şimdi biz bunlardan hiç kendimize bir şeyler çıkarmayacak mıyız? E bu felaketlerden biz de ders çıkarmamız lazım. Özellikle yılda kırk beş bin geminin geçiş yaptığı İstanbul Boğazı'nın bu trafiği daha fazla taşıması mümkün değil. Burada yapılan projeksiyonlar iki bin elli yılında bu rakamın yetmiş sekiz bini bulacağını gösteriyor. Trafik devamlı artıyor. Oysa Boğaz'ın güvenli gemi geçiş kapasitesi sadece yirmi beş bin. Boğaz'ı gemi geçişlerine kapatamayacağımıza göre artan trafiği karşılamak için artık elimizde tek imkan vardı. O da Kanal İstanbul. Ve proje kapsamında yer alan beş yüz bin kişi kapasiteli Kanal İstanbul'un her iki tarafına dedik ki adeta şehir kuralım. Bir de böyle bir adım atalım. Yani her iki tarafa bunu kurarken projelendirme noktasında gayet kalite bir şehircilik anlayışı ve bir de İstanbul'da ve Türkiye genelinde biliyorsunuz bizim bir şehircilik planlaması dediğimiz adımlar atıyoruz. Örneğin İstanbul'un Avcılarında sıkıntı var. Nedir o? İşte deprem sıkıntısı. Ve biz buradan buraya deplase edelim. Vatandaşlarımıza diyelim ki bak buyurun, burada gayet güzel yaptığımız, yapmakta olduğumuz konutlar var. İstanbul'un değişik yerlerinden deprem tehdidi olan onlara buraları çözüm olarak gösterelim ve buraya taşıyalım. Ve böylece hem bu tehditlerden halkımızı kurtarmış olalım, hem de bu kanalın her iki tarafında öyle dikey mimari değil, hedefimiz yatay mimari. Yani zemin artı dört, bilemedin zemin artı beş, daha fazla olmayacak. Böyle bir yapılanmayla hem görünümünü çok çok güzel yapacağımız bir mimariyle İstanbul'umuzda, Kanal İstanbul'un etrafına bunu yapalım dedik. Ve on bir ayrı üniversiteden elli bir bilim insanı ile toplam iki yüz dört uzman burada görev yaptı. Bu görevin neticesinde de kanalın uzunluğu değerli arkadaşlar kırk beş kilometre. Karadeniz'den Marmara'ya. Genişliği minimum iki yüz yetmiş beş metre, derinliği yirmi virgül yedi, yani yirmi bir diyelim. Böyle bir derinlik söz konusu. Yapılan etütler Kanal İstanbul'daki gemi trafiğinin Boğaz'a göre on üç kat daha güvenli gerçekleşeceğini bize gösterdi. E şimdi on üç kat daha böyle güvenli bir durum söz konusu olduğuna göre bizim hala İstanbul Boğazı'nda direnmemizin bir anlamı var mı? Tankerdi, o büyük yük gemileriydi. Artık bunlara İstanbul Boğazı'nı kapayıp onların hepsini bizim Kanal İstanbul'a kaydırmamız gerekecek. Ve bütün bunlarla beraber tabii ülkemize çağ atlatacak böyle bir projeyi tabii biz muhalefetin insafına bırakamayız. Ve şu anda bizim Kanal İstanbul'la hedefimiz birinci derecede bir, çevre tehdidinin ortadan kaldırılması. İki, Allah göstermesin İstanbul'daki bugüne kadar yaşanmış olan bütün o kazalardan filan bunlardan büyük oranda tamamen kurtulmak. Üç, çok daha sağlıklı bir deniz trafiğini sağlamak. Bir diğer adım tabii burada inşallah limanlarla, marinalarla bu planın, bu projenin dünyada müstesna bir yeri olacak. Bunu parmakla gösterili hale inşallah getireceğiz. Tabii bu konuda muhalefetin yaklaşım tarzları çok çok çirkin. Eğer biz bunlara eyvallah edersek hiçbir şeyi yapamayız.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Geleceğimiz için AK Parti, tek parti, AK Parti.